Büyük babanın yüzüğü. Bir torun büyük babasının çekmecesinde eski bir yüzük buldu ve dedi ki, "Bunun değeri yok, sadece paslanmış bir demir parçası." Büyük baba cevap verdi. "Onu pazara götür ve ne teklif ettiklerine bak." Çocuk geri döndü. Birkaç madeni para teklif ettiler. Bunun üzerine büyük baba dedi ki, "Onu kuyumcuya götür." Çocuk şaşkın bir şekilde geri döndü. Kuyumcu bunun eski olduğunu söyledi. Servet değerinde. Büyükbaba gülümsedi. Hayat böyledir. Kendini herkesin gözüyle değerlendirirsen ucuza satılırsın. Ama gerçek değerini görenler seni bir hazine gibi görür. Değerin başkalarının söylediklerinde değil, seni gerçekten bütünüyle görenlerde yatar. Bu mesajı beğendiniz mi? Abone olun ve kalplere dokunan daha fazla hikaye alın. Bir saniye durakla.